Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım 2021 Ağustos'unda yayları neler bekliyor?
Yay burcu için de değişik bir süreç. Hayatta bazı hazırlıklar Eylül ve Ekim'de iş ve kariyer hayatlarında ilerleyecekleri için Ağustos ayında bazı hazırlıklar yapmaları gerekiyor. Yay burcunun hayatında büyük değişiklikler var. Uranüs 6'da ve Uranüs 6'dan Mars'tan karelerle geliyor. Çok önemli hayatlarında büyük değişiklikler var. Sağlığınıza biraz dikkat etmeniz, beslenmenize biraz dikkat etmeniz, sağlık alanında ve evcil hayvanlarla ilgili konularda biraz daha temkinli ve dikkatli olmanız gerekiyor. 6. eviniz çok aktif. 6. evde Uranüs var. Sert bir gezegen ve güneşlerine hiç olumlu bir açı yapmıyor. Evet, bir yerde Jüpiter'in desteği geldi. Kova burcuna geri dönmeye başladı. 27 Temmuz'dan itibaren bu güzel bir haber bizim için. Ve güzel olaylar da var, zor olaylar da var. Bir, sağlığınıza dikkat edeceksiniz. Günlük hayatınıza dikkat edeceksiniz. Beslenmenize dikkat edeceksiniz. Ayın ikisinden itibaren 8 Ağustos, 11 Ağustos, 17 Ağustos dikkatli olun.
Evcil hayvanlarınıza.
Evcil hayvanlarınızla ilgili kazalar, problemler, ameliyatlar, bunlarla ilgili sıkıntılar çıkabilir. Yanınızda çalışan kişilerle ilgili ani ve beklenmedik bazı haberler gelebilir. Dengeleri bozabilen göksel semboller var. Bu dengeleri bozan göksel semboller bazen hayatınızda bazı karışıklıklara, bazı zihinsel problemlere, bazen akılsal ve duygusal sorunlara sebebiyet verebiliyor. Uranüs'ün burada 6. evdeki hareketi biraz sorunludur. Mars-Uranüs arasındaki kareleri geçtik. Şimdi Güneş-Uranüs arasında 8 Ağustos 9-10 sağlığa dikkat, ani çıkabilecek problemler, birlikte çalıştığınız kişilerle olabilecek sorunlar, bunlar çok net görünüyor. Mars ile Venüs'ü Başak Burcu'na aktif bir şekilde katıyoruz ve bu aktif 14 Ağustos'a kadar devam ederken 14 Ağustos'tan itibaren Mars'ın 11. evdeki desteği ve Venüs'ün 11. evdeki desteği, arkadaşlar, yakın dostlar, sosyal çevreden gelebilecek destekler, yardımlar, dostluklar, bunlar çok aktif. Ama ay başında işte 9. evdeki aktivasyonlar, hukuksal bazı süreçler, anlaşma, sözleşme gibi konuları aktive ediyor. Bir kısım yay burçları ev satın almaya çalışıyor. Bazıları ev satın aldı. Bazıları ev yaşamıyla ilgili hayatlarında önemli bazı değişikliklere, bazı etkilere sebebiyet verecek. Saygılarımla.